Oğlum şuralara bak.
Amerika'da insanlar bir ay önceden Christmas hazırlıklarına başlıyorlar. Şu anda neredeyiz abi? Houston River Rocks bulvarındayız. Müthiş bir ortam var. Size de göstermek istiyorum. Bu şekilde biraz akşam yürüyüşüne çıktık. Ortam çok iyi. Aralık ayındayız ama hava çok sıcak burada. Hala yaz gibi. Daha kış gelmedi. Hadi gidelim bakalım. Şimdi inanılmaz bir evin önündeyiz. Şöyle bir manzara yok. Şunun resmini çekmek istiyorum. Müthiş bir şey. Ya bununla uğraşıyorlar. Bunu yapmak için uğraşıyorlar burada. Şuraya baksanıza.
Ne güzel.
Burada oturanlar genelde beyaz Amerikalılar. Zaten arabalarından, evlerinden belli oluyor. Güzel muhit. Daha zengin bir muhit.
Güvenli.
Temiz, güvenli. Bakalım nasip olur mu bize?